Arkadaşlar Doruk yine kalede. üç, iki, bir. Oğlum niye uçmadın? Onlar o çok sert gidiyor. Hazır mısın? Oh be. Aferin. Devam ediyoruz şu topla. üç, iki, bir. Aa Doruk sen çok iyiydin. Çok güzel refleks ama bir şey olmaz. Güzel bir degaj. Hazır mısın? Oo! Olamaz ya. Bir şey olmaz daha. Eldiven mi kaydırıyor? İstersen çıkartalım.
Hayır, kaydırmıyor.
Peki. İşte bu. Kapan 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 tut kapan. Bak sana onları öğreteyim mi? Arkadaşlar kalecilik öğreteceğim. Ben eski kaleciyimdir. Şöyle sabitlesek mi? Bak mesela hemen geç şuraya. Bakalım. Evet arkadaşlar, Doruk'a kalecilik öğrettim videosunun devamı. Elini al. Şuraya at. Ya şöyle tutup in ya da bir daha at. Şöyle kenara doğru çel, tamam mı? Şöyle geçtiğinde böyle çelme. Yoksa hemen buradaki oyuncu gelir boş kaleye golü atar. Ya da yanlışlıkla oraya mı çeldin? Yanlışlıkla çeldin. Hemen tut ve kapan. Tamam mı? Degaj atılmasını falan e, ikinci videoda öğretiriz ya da vakit kalırsa şimdi öğretebiliriz değil mi? Degaj atımı, avut kullanımı falan. Evet arkadaşlar. Sıktın mı? Aferin. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Çok iyisin be. Evet. Oy, ona hiçbir şey yapamazdım ben.
Değdirme ama.
Evet. Sen şöyle koyayım ben. Buradan daha güzel. Kameramız burada. Tamam mı? Buradan bakarsın. Hazır mısın?
Hı hı.
üç, iki, bir. Hemen kapan. Aferin. Çok güzel. üç, iki, bir. Aferin.
Bak bu anne.
Çok güzel.
Kapandım.
Doruk kalede yine. Oy, kapan kapan. Abi tamam. Ben söylemeden kapanabilirdin. Ama bir şey olmaz. Çok güzel kurtardın. <laughs> Yatağın altına gitti. Bizi çıkarıp geliyor. Evet, başladık. Ah be. üç, iki, bir. Çok güzel. Hemen seri. Bakalım kaç tanesini atabileceğim. Top şöyle. Kapan kapan kapan. Aferin. Çok güzel.
Kapan. Aferin. Vallahi yapacak bir şey yok. Dirsekler biraz acıyacak. Kaleci olmanın altın kuralları. Kapan. Aferin. Oy, <laughs> doksana attım.
Ama birazcık elime değdi.
Aferin. Kapan. Oy. Bir tane kaleci Eliyesa diye biri var. Ben tanıyorum da Doruk sen tanımazsın bence.
Arkadaşım mı?
Hayır ya.
Kim?
Arkadaşım, keşke arkadaşım olsa. Bir tane küçük çocuk çok güzel kaleci. Ben sana bunu videodan sonra gösteririm.
Ben onu biliyorum.
Hadi üç, iki, bir. Kapan. Hemen tutman lazım, tamam mı? Hemen bak çıkarttım hemen.
Kediler çok güzel tutuyor.
Evet. Hatta büyüyünce belki kaleci olursan senin lakabında Kedi Doruk olur. Artık birazcık sert şutlar çekmeye başlayacağım. Hazır mısın?
Yukarıdan olsun ama.
Yukarıdan ve sert. Oy oğlum nasıl tuttun lan? Aferin. Yorganı da tuttun. Mesela maç içindeymiş gibi yapacağım, tamam mı? İlk önce birazcık topu süreceğim. Aniden hemen şut çekeceğim. Ama sadece oraya değil. Ortaya da çekebilirim. Tamam mı? Kapan. Bir dakika arkadaşlar, sakatlık. Çok kötü dank diye ses geldi hemen. Geçmiş olsunuzu alırız. Burası birazcık şişti. Krem sürüp böyle bir bez vardı bizde. Koruma bezi. Onu sür e, şey yaptık. Sardık. Birazdan inşallah iyileşir. Arkadaşlar bu sefer biz dedik ki Doruk'a devam etme acır diye. Ama eldivenleri çıkartıp devam etmek istedi. Evet, devam ediyoruz. üç, iki, bir. Tamam. Bu sefer yine rastgele vuracağım, tamam mı? Sopu sürüp. üç, iki, bir. Tut.
Sert vuruyor. Sert.
Bak. Nereye vuracağımı e, rakip futbolcularla mı diyeceksin oraya vurma buraya vur diye. Öyle diyemezsin ki, seçemezsin. O yüzden ben rastgele vuracağım, tamam mı? Hazır ol. Her yere vurabilirim her an. Çok sert de vururum, yavaş da vururum.
Şurası yok ama.
Aynen, burası yok. Sadece petek ve benim yatağım. Aferin. Karışık vuracağım. Bir şey olmaz. El, bileklerini böyle parmaklarını sık, tamam mı? İyice parmaklarını sık. Evet. Boy, boy, çeldin. Aferin.
Kolay. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel.
Orta zor.
Evet. Bak. Aa, sana bunu öğretmedim değil mi? Gel buraya. Çek beni.
Başlattım.
Tamam biliyorum. Şimdi ben sana bunu veriyorum. Sen bana ver. Hayır. Şöyle bana sert bir şöyle pas at üstüme. Hayır. Sert bir şut at üstüme. Havadan ama. Oğlum. Üstüme üstüme şöyle. Bu tam benim üstüme. Bacağımın arasına gibi. Lan oğlum.
Ya sen şimdi kaleci ol.
He, şimdi ben mi kalecilik yapayım?
Hı hı.
Tamam. Hadi at biraz sen de bana at. Bak üstüne geldi mi? Hemen şöyle al. Daha demin uçtan yediğin gol vardı ya. Hemen şöyle alıp öne doğru kapan. Sonra daha açı daraltma, daraltma falan da var. Onları sana sonra öğreteceğim. Biraz sert at. Ne yap biliyor musun? Kendindeyken top sendeyken çekme. Direkt beni çek.
Şunu şuraya koyalım.
Ver ben koyayım. Oğlum şu an diğer tarafa çekiyor. Tamam.
Tamam.
Bakalım güzel çekiyor mu? Çok güzel. Evet. Aferin, çok güzel şutlar çekiyor. Arkadaşlar bu arada ben kaleci değilim. Neden değilsin diye sorarsanız bilmiyorum. Kalede sıkılıyordum. Eskiden evet kaleciydim. Bak işte bazen böyle de değişik değişik hatalar yapıp gol yiyordum. Boy. Hadi artık top orada takıldı. Sana dedim ben kendim yedim. Bu ne biçim şey? Harbiden sana dedim kendim yedim. Ne oldu lan bana? <laughs> Demek ki ben de senin gibi. Hep buraya bekliyorum. Buraya gelince şov yapıyorum. Buraya gelince berbat.
<laughs>
Ayarlarımı bozdun ya.
Bu sefer gerçek kaleci gibi. Oh. Normalde şöyle W şeklinde tutmam lazımdı. Böyle oldu. Tamam. Tamam. Oğlum gerisine çek. Pas verdin galiba. Hayırdır? Kapanmadım çünkü öyle. Oh, kafam.
Aa.
Oğlum bana ne oldu lan? Arkadaşlar bir de şurada kocaman bir yaram var. Şurada da o yüzden tam kapanamıyorum. Görmüştün değil mi sen? Buradakini gördün mü?
Hayır, oradakini görmedim ama şuradaki çok kötü olmuş.
Evet, gel göstereyim. Şöyle çok kötü bir. Bunun bugün de üstüne düştüm.
Ay.
Çeksene. Arkadaşlar şöyle bir yaram var. Aslında bunun ne çok fazlasını yaşadım ama bayağı acıdı. Ama normalde bayağı bir katını yaşadım ben bunları.
Benim de bir kere şurama çok kötü olmuştu.
Evet, onu gördüm. Hatta Doruk'un bir kere kolu kırılmıştı galiba. Değil mi? Alçıya alınmıştı.
Hayır, Adem Mert'in de o.
Adem Doruk'un arkadaşı ve o değil.
Geliyor.
Ay Doruk'un arkadaşı değil. Kardeş.
Baba neden?
Baskına uğradık. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Artık burası ailemiz gibi oldu ya. Aile kanalı. Dur, bunlar da dur. Ya Messi'yi vurup durma. Ben Messi'ciyim. Ama Doruk çok büyük bir Ronaldo'cu. Şöyle geliyor.
Arkadaşlar, Ronaldo diyen abone olsun, Messi diyen like atsın.
Like atsın. Evet. Zaten çok kişi izlemez bence. Ay ay konuşmayı unuttum. Çok kişi izlemez bence videoyu ama.
Sen kaç zamandır Messi'cisin?
Messi'yi tanıdığımdan beridir. Sen?
Ronaldo'yu. Abi senin bu kazan var ya, sen bunu bana vermedin mi? Vermiştin.
Resim var, evet. Oğlum videodayız hadi, o kazak değil zaten.
Vermiştin. Sonra ne?
Tişört.
Sonra da ben onu ne yaptım biliyor musun?
Ya niye?
Kestim. Kestim.
<laughs>
Çanta yaptım. Gerçekten.
Evet, Doruk'un değişik işleri. Ya değdim ya, üç parmak dersiniz ya.
Messi'ye oldu. Messi'ye gitti. Tam kendisine attım.
Şöyle üç parmaktan geçti ama yine de gol oldu.
Bak tam burasına geldi. Böyle.
Messiciler sana yorumlarda gösterecek.
Heh, Ronaldo.
Yorumlara abanın Messiciler.
Lan Ronaldo'ya vururum lan. Ronaldo dünya en iyi oyuncusu.
Oğlum yeter lan. Messi'ye olan kini bana patladı ya. Hadi bakayım bu sefer at. Bak hep ters köşe atıyoruz. Bozuşacağız. Yemezler.
Abi.
Aa, yine geldi.
Ben.
Efendim. Kurtulunca görüşürüz hocam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Hadi çek. Yes.
Messi'ye geldi yine.
Hayır. Oğlum nerede durdu? Oha. İçeri çeldim ya. Mbappe. Kaleci Mbappe. Yeter ulan yeter.
Yine tam kendisine.
Messi öldü mezarında. Lan mezar, Messi ölmedi ki. Oha. Yine geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Doruk'a bir karar aldım. Doruk'a açı kapatmayı öğreteceğim. Hazır mıyız Doruk?
Hı hı.
Çok güzel bir konu. <laughs> Altay Bayındır'ın usta olduğu bir konu. Geç bakalım şimdi kalene. Evet arkadaşlar, Doruk'ta Messi forması var ama büyük bir Ronaldo'cu. Messi'ye de saygı duyuyor. Geldi.